Merhaba. Bugün sizlerle Saray Camii'nin önündeki bir evin köşesine bitişik vaziyette olup yok olmuş ya da yok olmaya yüz tutmuş son kalıntıları görülen Saray Çeşmesi'ni tanıyacağız. Öncelikle bir Saray Camii'nin girişini kaç yılında yapıldığını gördük. Saray Camii'nin hemen yanından çeşmeye doğru ilerliyorum. Kaynakçaya göre kesme taştan yapılmış olan çeşmenin ön yüzünde tek musluk yeri ve yalağı vardır. Rözanslar ve kabartma üçgen motiflerle güzel bir görünüme sahip olan çeşmenin sivri kemeri içinde yer alan ayna taşındaki kitabede mealen şöyle yazmaktadır. Aynen hayat pınar olan bu çeşme bu mevkide atacak yer buldu. Zemzem suyu bunu görse iç hele bu çeşmenin benzeri yoktur diyerek yapılış tarihini söylerdi. bin yüz seksen altı. Buna göre çeşme adını vermeyen bir hayır sahibi tarafından Hicri bin yüz seksen altı, miladi bin yedi yüz yetmiş iki tarihinde yaptırılmıştır. Sizlerin de gördüğünüz gibi çeşmede günümüzde kaynakçada verilen bilgileri görmek mümkün değildir. Çeşme faal değildir ve tanınmayacak haldedir. Yeni tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.